Evet, Aurora kasırga 50 artı 50, 50 artı 50 değil pardon, 50 eksi 50.
Benim olursa sonra benim
Ön dişliyi değiştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben uzun yol gittiğim için uzun yolda yararlı olduğunu söylediler.
hangisi?
Ben de bakacağım.
Sonra benim işim.
Şimdi ön tarafı açacağım.
Sonra benim.
Aha da şu anahtarla bakayım.
Sonra benim işim.
8 milim. Sanırım burayı tutan iki tane kablo, iki tane kablo diyorum, tövbe estağfurullah. İki tane vida olması lazım. Bir tane burada. Bir tane de evet aşağıda.
Arkadaşlar.
Evet, ön kapağı çıkardık. Bir tane iki ay tutuyor bunu. Bıraktım buraya. Bizdeki kaçmış? Evet, bizdeki 14. Uyumlu mu bilmiyorum ama bizimkisi çok değişikmiş. Gerçi iki tane vida tutuyor herhalde. Şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Uzun yolda iyi olacağını söylediler. Aynen. İki tane vida yeri var. Evet, ek ucu var, onu taktım. 8 diyor. Bakalım çıkartabileceğiz mi? Arka tekerleği bir eline tutar mısın? Şöyle. Hazır çekerken. Bakalım deneyelim. Gelmesin öne. Geliyor. <laughs>
Bir daha tut.
Tamam neyse, kaydı durdur. Evet, bunu açarken bir tekerleği tutsun mümkünse. İnşallah arka vidayı gevşetmeden yapacağız bu işi. Bakalım. Önde şöyle bir dalgası var. İnşallah elle çıkıyordur. Neyse şöyle. Hiç uğraşamıyorum yoksa. Bakalım. Evet. Şöyle bir hikaye var. Çıkardım. Şimdi geldik dişliye. Zinciri gevşetmeden bakalım çıkartabileceğiz mi? Aynen çıktı.
Annem işim çıktı.
Tamam hadi. Her altı çekmene gerek yok. Arkayı hiç gevşetmeden takmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacağız mı? En nihayetinde büyük yani.
Büyüye doğru gidiyor.
Evet, tabii ki de olamadık. Ön tarafı gevşeteceğiz. Burada durduralım videoyu. Evet, arkayı gevşetmek farz oldu. Dişli büyüyünce.
Ben yapacağım. Dur ben
Büşra müsaade eder misin?
yapacağım.
Tamam, müsaade eder misin biraz? Tomris. Evet arkadaşlar, biraz aşağıdan al.
Bu var bu.
Ön taraftan attırdım bu sefer. Gevşettim ön taraftaki şeyleri. Takarken biraz vuracaksınız. Orijinal gibi güzel çıkmıyor.
Bak bak bunu var.
Neyse.
Ben yapacağım ya. Oğlum ver bakalım oğlum.
Evet, sertliği şu zavazingolardan ayarlayın. Şu hikayelerden.
Ben yapacağım.
Daha sonra sıkıştırıp bir deneyeceğim bakalım gidişi nasıl.
Biraz sertleştirelim. Böyle iyi mi? Bence iyi. Çok da sert olmaması lazım. Evet, kapat burada. Yalnızca sürüşte geçeriz. Nasıl takıldığını zaten anlatmaya gerek bile yok aslında. Evet, vidalar uyumlu mu diye bakıyorum. Evde olmamıza rağmen görüyorsunuz mahallede ses eksik olmuyor. Bravo. Deneyelim bakalım. Tamam, artık videoyu... Evet, bir deneme yapıyorum şimdi. Bakalım gidişatı nasıl? Gitmiyor çünkü vites atmamış. Evet, çekişi iyi olmaz dediler ama çekişi gayet iyi, hatta daha iyi gibi geldi. Bin bakalım hadi arkaya. Kapat. Hazır mısın? Evet arkadaşlar. İki kişiyiz şu anda. Evet, gayet güzel kalkış yapıyor. Gidiyor yani. O ön dişliği büyütünce gitmiyor diyenler sıkıntılı herhalde. Gidiyor, gayet güzel gidiyor. Hatta bayağı iyi gidiyor. Durduralım videoyu.